Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere asırlık bir tarifle geldim. Ben buna çocukluğumuzun pudingi diyorum. Gerçekten içindeki pekmeziyle çocuklara çok faydalı, büyüklerin de kış günlerinde tüketebileceği harika bir lezzet. Evet, çocukluğumuzda annem yapardı, çok severek tüketirdik arkadaşlar. Babamın da ölüm yıl dönümü olması sebebiyle böyle bir eskilere dayalı bir tarif vermek istedim sizlere. Gerçekten severek ve beğenerek yerdik. Ben böyle servis etmeyi tercih ettim arkadaşlar. Bu tatlımızı kuplarda da servis edebilirsiniz. Bu tatlımızı hem sıcak hem soğuk bir şekilde tüketebilirsiniz arkadaşlar. İçindeki pekmez oranını damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu tariften katlarıyla çoğaltıp daha fazla tatlılar elde edebilirsiniz. Evet, tatlımız için bir su bardağı pekmezi tenceremize boşaltıyoruz arkadaşlar. Yine söylüyorum, damak zevkinize göre çoğaltıp azaltabilirsiniz pekmez miktarını. Üzerine iki buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Suyumuzun soğuk olması önemli. Nişastamızın topaklanmaması için suyumuzun soğuk olması önemli arkadaşlar. Bardak ölçülerimiz klasik iki yüz milimlik su bardakları. Üzerine bir su bardağı nişasta ilave ediyorum ve güzelce çırpıyorum. İçinde topaklanma kalmaması için. Ocağımıza koymadan önce güzelce nişastayı ve sıvı malzemeleri karıştırıyoruz. Topaklanma olmaması için arkadaşlar. Evet, bu tarifimizi orta ateşte sürekli karıştırmak suretiyle pişireceğiz. İçerisinde nişasta olduğu için topaklanma riski çok fazla olduğundan dolayı güzelce orta ateşte pişene kadar, puding kıvamı alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, yepyeni videolardan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman söylemiş olduğum gibi lezzetinden emin olmadığım hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Ölçülerim tam, lezzetinden de emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bütün tariflerimi gönül rahatlığıyla yapıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu esnada pelitemiz kıvam aldı, görüyorsunuz. Gerçekten harika bir kıvam aldı.
Sürekli karıştırarak pişirdik. Üzerine altını kapatmadan önce bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum arkadaşlar. Tereyağı hem tatlımızın parlak hem de daha bir lezzeti güzel olmasını sağlayacak. Tabi tereyağı koyup koymamak sizin zevkinize, damak lezzetinize kalmış bir şey ama bu tarifte tereyağı kullanılıyor. Evet, ocağımın altını kapatıyorum ve tereyağı eriyene kadar güzelce karıştırıyorum sıcağıyla. Evet, bu tatlımızın orijinal tarifi. Eğer isterseniz damak zevkinize göre içerisine ceviz, fındık, fıstık da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Ben orijinal olması için içerisine hiçbir şey eklemedim. Evet, ocağımdan aldım tencereyi, pürüzsüz bir kıvam olmasın için güzelce mikserimin önce düşük sonra yüksek devriyle güzelce çırpıyorum. Evet, bir iki dakika çırptıktan sonra tatlımız hazır. Servis tabağımıza alıyoruz. Söylediğim gibi kuplarda da servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben normal küçük tabaklarda, kaselerde tercih ettim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu arada tatlımızın üzerine susamla servis yapıyoruz. Hoşça kalın.